Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqin müstakim bi bereketi Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve resulikel kerim ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Erhamer rahimin olan Ulu Allah'ım, İzzetin ve celalin hürmetine, şerikin ve ortağın bulunmayan sıfatın hürmetine, aşkınla yanan, zikrinle tutuşan gönüller hürmetine, alemin efendisi, cihanın müsebbibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine okunmuş olan hatmi şerifi dergâh izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi. Okunan hatmi şeriften hasıl olan ecr-i mesubatı evvelen bizzat hace-i kainat, İnsin ve cinnin peygamberi Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, mutahhar, mücella, aziz, latif ruhu saadetlerine hediye ediyoruz. Rabbim hediyemizden haberdar eyle. Onu bizden hoşnut eyle. Onu bizden memnun eyle. Bizlere onun sünneti seniyyesi üzere yaşamayı nasip eyle. Habibi edibimiz Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den evvel gelip geçen cümle peygamberlerin, Peygamberimizin ehli beytinin, ensarın, muhacirin, o günden bugüne kadar dini mübin İslam'a hizmeti geçmiş cümle seleflerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Rabbim onları da haberdar eyle. Onların da makamlarını âli eyle ya Rabbi. Haseten şu hadiseler nedeniyle, 3 aylara girilme sebebiyle okunmuş olan Hatmi Şerif'in kabulünü yüce katından niyaz ediyoruz. Rabbim kabul eyle. Ve Devletimize, milletimize karşı kem gözle bakan ve ülkemiz ve insanlık için, haseten milletimiz için kötü emelleri olan şer güçlerin katletmiş olduğu 13 masum kardeşimizi ve nahak yere öldürülenlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Onları da haberdar eyle. Onlara şehitlik makamını nasip eyle. Yaralı kullarına hayırlı şifalar ihsan eyle. Dertli kullarına hayırlı devalar nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Hamdini sertac ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, sen var ettin. Varlığından cümlemizi haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İyanetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet ya Rab. Neşeni bizlere duyur ya Rabbi. Hakikati bizlere öğret ya Rabbi. Sen duyurmazsan biz duyamayız ilahi. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz ya Rabbi. Allah'ım sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize hep erdirdiklerini. Sevdin Habibini, kainata sevdirdin, sevdin de hilat risaletini giydirdin, makamı İbrahim'e, makamı Mahmud'a erdirdin, serveri asfiya kıldın, hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın, salatu selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, ona, âli eshabına, etbaına ya Rab. Biz de hatm-ı şerifi onun ruhu saadetlerine hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi. Yarın herkesin nefsim, nefsim diye feryadı figan ettiğinde bizleri Habibi Kibriya'nın şefaat-ı uzmalarına nail eyle ya Rabbi, nail eyle ya Rabbi. Yüce katından istiyoruz. Ya İlahel Alemin, bizden olup kabir alemine tevdi edilen anne, baba ve akrabayı taallukatımızın, anne ve babamızın, cümle ölmüşlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Şu anda hediyemizi kabul eyle ya Rabbi. Şehrullah olan Recep-i Şerif hürmetine, yarın akşam idrak edeceğimiz Regaib gecesi hürmetine dualarımızı kabul eyle. Hatmi şeriflerimizi kabul eyle. Yerler altında isimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bize de bir Fatiha yok mu diye feryadı figan eden ehli iman ve ehli İslam'ın da ruhlarını hediye ediyoruz.
Onları da haberdar eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, her şeyi hikmetle yaratan, nizam ve intizamla donatan ve faydalı hedeflere yönelten hakim mutlak yalnız sensin Allah'ım. İsminle bizlere öyle bir hidayet nasip eyle ki Ya Rab, öyle bir ümmeti Muhammed'e ve bizlere öyle bir heybet ve celal elbisesi giydir ki düşmanların elleri bizden, vatanımızdan, İslam aleminden uzak dursun ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, bize karşı toplanıp hazırlanmış küfür ordusunu, Ebrehe'nin ordusunu ebabil kuşlarına mağlup ettiğin, hezimete uğrattığın gibi ya Rab, ülkemizin birliğini, dirliğini, huzurunu, saadetini bozmak, minarelerimizden ezanın susmasını, aziz vatanımızın parçalanmasını, milletimizin birbirine düşmesini isteyen PKK, PYD, FETÖ ve benzeri bütün terör örgütlerini ve bu terör örgütlerine içte ve dışta destek veren maddi manevi yanlarında olanları Kahhar ismi şerifin hürmetine kahret demiyoruz. İslahını nasip eyle, islahını nasip eyle. Eğer ıslah olmayacaklarsa kahru perişan eyle, kahru perişan eyle ve ülkemizi, ülkemiz insanını onların şerlerinden Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine koru ya Rabbi. Leyle-i Recep hürmetine, Leyle-i Regaip hürmetine, üç aylar hürmetine ya Rab, kahru perişan eyle, kahru perişan eyle. Ülkemiz ve ülkemiz insanı için düşündüğü her türlü olumsuzlukları kendi başlarına tez zamanda makus eyle ya Rabbi. Kendilerine çevir ya Rabbi ve ümmeti Muhammed'e selamet ihsan eyle. Aziz milletimize ve ülkemize birlik ver, dirlik ver, saadet ver ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizleri zarara uğratmak isteyenlerin bütün aile ve tuzaklarını, her türlü hile ve desiselerini bertaraf eyleyip, hile ve tuzaklarını kendi başlarına çevir Allah'ım. Kendi başlarına döndür Allah'ım. Ve İslam düşmanlarını, Kur'an düşmanlarını, ezan, bayrak, vatan düşmanlarını kendi içlerinde perişan eyle, birbirlerine düşür ya Rabbi ve ülkemiz üzerinde Kötü emelleri olan PKK'nın, PYD'nin, FETÖ'nün ve benzeri bütün terör örgütlerinin ve onları destekleyen iç ve dış düşmanları Allah'ım sana havale ediyoruz, sana havale ediyoruz, sana havale ediyoruz. Bedir'de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve ona inanan bir avuç Müslümanı muzaffer eylediğin ve küfür ehlini hak ile yeksan eylediğin gibi ya Rab, şu anda ülkemizin birliğine, dirliğine, huzur ve saadetine halel getirmek için, birliğimizi bozmak için, vatanımızı bölmek için hayata geçirilen PKK'yı aynı şekilde kahru perişan eyle. PYD'yi kahru perişan eyle. FETÖ'yü kahru perişan eyle. Onlara destekli sağlayan iç ve dış düşmanlarını kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Ey geçmiş ümmetlerinden beri darlık, sıkıntı ve musibet anında her varlığın yegane ümit kaynağı olan me'mul ümidimizi ve bereketimizi bizlere nasip eyle ve bizleri başarıya ulaştır. Yüce Rabbim, sana sığınıyoruz, senden istiyoruz. Allah'ım Sabit, Samet, Şehit, Selam isimlerinin tecellisini tez zamanda istiyoruz. Bizi düşman ve küfrün, fitne ve fesadın ateşinden kurtaracak sensin. Bizi bunlardan kurtar Allah'ım. Ümmeti Muhammed'i selamete çıkar Allah'ım. Aziz milletimizi güçlü, kuvvetli eyle ya Rabbi. Dünya Müslümanların lideri olmayı ve dünya Müslümanların şeriat-ı İslamiye'de bir ve beraber olmayı, uhuvvet içinde kardeşlik duyguları ile güçlenmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, düşmandan gelen şiddetli hücuma karşı koymak ve korunmak ancak senin ihsan ettiğin güç ve kuvvetledir. Bize, aziz milletimize öyle bir güç, öyle bir kuvvet ver ki Allah'ım, her türlü düşmandan gelecek tehlikeler karşısında güçlü olmayı, kuvvetli olmayı ve onların karşılarında dikilmeyi ve onları mağlup etmeyi nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım küffar ve inkar karanlıklarının dağılmasını tez zamanda nasip eyle Allah'ım. Senin yüce katına iltica ediyoruz. İlticamızı, duamızı, yalvarış ve yakarımızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım biz de şu anda kapına geldik. Sana iltica ediyoruz. Ülkemizin, milletimizin ve insanlığın huzur ve refahını bozmak için şer planı olan tüm şer güçleri acilen hidayetine, hidayetin mukadder değilse kahru perişan eyle Allah'ım, kahru perişan eyle Allah'ım, kahru perişan eyle Allah'ım. Allah'ım Gara'da ve diğer zaman ve mekanlarda şehit edilen kardeşlerimize şehadet şerbetini nasip eyle Allah'ım. Şehit olan kardeşlerimiz esnasında yaralanan ve ülkemizi, milletimizin huzur ve saadetini, birlik ve beraberliğini korumak için hizmet eden kolluk kuvvetlerimizden yaralı olanlara şifalar ihsan eyle. Aile efradına sabrı cemil ihsan eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'in şeriat-ı İslamiye üzere güçlenmesini tez zamanda senden istiyoruz. Lütfeyle. Lütfeyle ve bizleri İslam düşmanlarına, insanlık düşmanlarına karşı hiçbir zaman, hiçbir yerde mahcup eyleme Allah'ım. Allah'ım senin rızan için okunmuş olan hatmi şerifi kabullerin en güzeliyle kabul eylemeni istiyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Anne, baba ve akrabayı talukatımızı şu anda yaptığımız dualardan haberdar eyle Allah'ım. Kur'an'ın ruhuyla bizleri yücelenlerden eyle Allah'ım. Kur'an'ın ruhuyla bizleri güçlü eyle Allah'ım. Kur'an'ın ruhuyla yüzlerimizi aydınlık eyle Allah'ım. Kur'an'ın ruhuyla hakkı görmeyi nasip eyle Allah'ım. Kur'an'ın ruhuyla batıldan kopmayı nasip eyle Allah'ım. Kur'an'ın ruhuyla bizleri sana koşanlardan eyle Allah'ım. Hakka koşanlardan eyle Allah'ım. Allah'ım yüce dinimizi tahrip etmek için ilim irfan sahibi ünvanları ile dinimize, Resulullah'ın sünneti seniyyesine dil uzatanlara da hidayetini nasip eyle Allah'ım. Hidayetini nasip eyle Allah'ım. Hidayetin mukadder değilse onları da sana havale ediyoruz Allah'ım. Yüce dinimizi tahrip etmek için çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Fırsat verme Allah'ım. Dualarımızın kabulü için, hatmi şerifimizin kabulü için Allah'ım bizlere, evladı iyalimize hidayeti İslam'ı nasip eyle. Bizleri ve evladı iyalimizi Kur'an'a hamil eyle. Dini mübin İslam'a hadim eyle. Bizleri ve evladı iyalimizi beş vakit namazını ihlas ve takva üzere ifa edenlerden eyle. İslami emirlere uygun yaşayanlardan eyle. Allah'ım bizleri ve evladı iyalimizi haramdan ve harama giden yollardan, nifaktan ve nifaka giden yollardan, şirkten ve şirke neden olacak hallerden, küfürden ve küfre sebep olacak tutum ve davranıştan ebeden muhafaza eyle Allah'ım. Ebeden muhafaza eyle Allah'ım. Ebeden muhafaza eyle Allah'ım.
Allah'ım bizim için takdir ettiğin rızkın hayırlısını, helal olanını, bol ve bereketli nasip eyle Allah'ım. Allah'ım semalardan rahmeti ilahini, arzdan bereketli nimetlerini bizden eksik etme Allah'ım. Ümmeti Muhammed'in üzerinden eksik etme Allah'ım. Allah'ım 3 ayların içine girmiş durumdayız. Şehrullah olan Recep'i, Recep'in içinde bulunan ve inşallah yarın akşam idrak edeceğimiz Leyle-i Regaibi bizim için hayırlı eyle. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Recep ayının içinde Miracı Nebi'yi hakkımızda hayırlı eyle. Miracı Nebi'de bizlere ikram edilen ikramları en iyi şekilde anlayan, yaşayan, yaşaması için insanlığa tebliğ görevini yapan kullarından olmayı ya Rab. Şaban-ı Şerif'te bütün kullarının başlarına geleceklerin takdiri olan Leyle-i Berat'ta beratımızın güzel olmasını, gelecek ömrümüzün geçenden çok daha hayırlı olmasını senden şimdiden diliyoruz. Lütfeyle Allah'ım. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e de hayırlısıyla bizleri kavuştur ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep-i Şerif'e girdiğinde Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan buyurdu gibi Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için mübarek eyle, hayırlı eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır duasını biz de tekrar ediyoruz. Recep ve Şaban'ı bizim için hayırlı eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e erdir Allah'ım. Ve Ramazan-ı Şerif'te 1000 aydan hayırlı olarak müjdelenen Kadir Gecesi'nin feyiz ve bereketini şimdiden bizlere ihsan eyle. Aziz milletime ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'e ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Bizleri korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle. Aziz milletimizi her yerde her zaman şeriat-ı İslamiye üzere payidar eyle. Kur'an ahlak ve ahkam üzere payidar eyle. Sünnet-i Resul üzere payidar eyle Allah'ım. Allah'ım tarih süreci içinde yüce kitabın Kur'an-ı Azimüşşan'ın insanlığa ulaştırılmasında, dini mübin İslam'ın yaşanmasında öncülük eden aziz milletimizi yine daha güçlü, daha kuvvetli, daha şecaatli bir şekilde tekrar ümmeti Muhammed'in başına gelmesini nasip eyle Allah'ım. Tez zamanda İslam birliğini nasip eyle Allah'ım. Kur'an'ın ruhuyla ruhlanmış İslam alemini nasip eyle ve İslam aleminin birlikte dünya insanlığına insanca yaşama imkanı sağlamanı diliyor. Duamızın kabulünü niyaz ediyor.
Ölmüşlerimizin, cümle ölmüşlerin anne baba, eş, dost ve akrabayı talukatımızın, hayatta olanların sıhhat ve afiyet, kabir alemine tevdi edilenlerin makamlarının âli olması için, Allah rızası için El Fatiha.